Fox'ta pazartesi günleri ekranlara gelen Tozluyaka dizisi dikkat çekmeye devam ediyor. Her geçen hafta reytingleri yükselten dizinin yeni sezonda devam edip etmeyeceği tartışılıyordu. Normal sezonda pazartesi günü yayınlanan Yasak Elma dizisinin yerini alan Tozlu Yaka'nın yayın gününün değişmesi bekleniyordu ve beklenen oldu. Fox, reyting rekortmeni dizisi Yasak Elma'yı pazartesi günü yayınlamaya devam edecek. Tozluyaka ise başka bir güne alındı. Fox bu kararla Tozlu Yaka'nın esasında kaderini zora soktu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Dolunay Soysert, Emre Kınay, Tayanç Ayaydın, Begüm Birgören ve Kaan Miraç Sezen gibi dikkat çeken oyuncu kadrosuyla adından söz ettiren Tozluyaka, Yargı ve Teşkilat gibi çok güçlü yapımların olduğu pazar gününe alındı. Bu gelişmeye dizi hayranları sitem ederken sezon içerisinde Tozlu Yaka'nın kaderi nasıl şekillenecek bekleyip göreceğiz.